Aslında pusulamızı nasıl yaratmamız gerektiği ile ilgili kendi hikayemden yola çıkarak sizlere destek olmaya çalışacağım. Halihazırda şu an bir özel üniversitenin bölüm başkanlığını yürütüyorum. Rektör danışmanıyım. MIT'nin Yapay Zeka ve Bilgisayar Bilimleri Laboratuvarı'nın araştırmacısıyım. Türkiye'de henüz işlenmemiş alanlarda çok farklı patentlerim ve projelerim var. Aynı zamanda 2020 yılının yapay zeka alanında farkındalık yaratan lider ödülüne sahibim. Ve tüm bunların yanında Yapay Zeka Politikaları Derneği'nin yapay zeka alanındaki danışmanı ve Fütüristler Derneği'nin başkan yardımcısıyım. Her biri birbirinden güzel tüm bu title'ların arkasında kocaman bir hayal kırıklığı, kocaman bir başarısızlık hikayesi ve bu başarısızlığı sevmeyi. Bir kere şurada netleşelim. Hayat hiç kimseye adil değil. Çok iyi liselerden mezun olmadım ya da böyle bir imkanım hiçbir zaman olmadı. Aslında bir öğretmen anne babanın çocuğuydum ve hayatın aslında başlarken 1-0'dan daha ziyade 10-0 yenik başlayan çocuklarından bir tanesiydim. Ailenizdeki sorunların sizi çok aştığı dönemlerde bunlarla mücadele edemediğinizde kaçacağınız tek yer vardır, o da kitaplardır. Hayatım boyunca 3 tane annem oldu. Çünkü annem maalesef 99, 2009 ve geçtiğimiz sene geçirdiği beyin ameliyatları sonrasında her seferinde karakteri bambaşka bir insan olarak karşıma çıktı. 3 farklı anneyi idare etmek bir çocuğun çeşitli hayat hikayesinde oldukça kırılgan anları ifade eder. İlk tercihi, ilk hayattaki dönüm noktasını sanıyorum Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik bölümünü tercih ederken yaptım. Tabii bizim dönemimizde sizlerin zamanındaki kadar şanslı değildik çünkü sınav sonuçlarımızı ancak tercihlerimizle beraber görebiliyorduk. Yani tercihlerimizi yaparken kutumuzda büyük hissedip hissetmediğimize göre 7 ya da 9 tane tercih yapacaktık. Aslında bundan sonra hayatımı şekillendirecek bir karar verdim. Duygusal değil, sayısal karar verip sayısallara, sayısal değerlere güvenmek. Ve kendime şunu sordum. 5 yıl sonrasının Türkiye'sine ya da 5 yıl sonrasının dünyasına baktığımda neyi yazarsam benim daha çok işime yarar? Neyi yazarsam gerçekten olmak istediklerimi gerçekleştirebilir, hayallerimin peşinden koşabilirdim. Bu sorunun cevabını iki temel meslekte buldum. Biri doktorluktu, öteki de matematikti. Birbirinden alakasız gibi gözüken tercihleri sıraladım. Hatta o dönemlerde üçüncü tercihim Trakya Tıp Fakültesi, dördüncü tercihim Yıldız Teknik Matematik bölümüydü.
Bizim zamanımızda alınabilecek maksimum puan 520 civarıydı. Ben 494 puan alarak aslında 405 puanlık Trakya Tıp Fakültesine değil de 490 küsürlük Yıldız Teknik Üniversitesi'ne yerleştim. Hatta o dönemlerde YÖK'e itirazlarda bulunmama dair o zaman gittiğim dershaneden ve arkadaşlarımdan baskı gördüm ama benim bir daha üniversite sınavıyla ya da YÖK'le uğraşacak gücüm yoktu. Bunu okuyacağım artık dedim. Matematik bölümüne ilk girdiğim gün herhalde hayatımın en komik günlerinden bir tanesiydi. 60 kişi birbirini tanımayan, farklı noktalardan gelen ve okuduğumuz şeyi, bize anlatılan şeyi kesinlikle anlamayan 60 kişi. Yaklaşık 2 ay harcadıktan sonra ne kadar tuhaf, hiçbir hocanın söylediği hiçbir şeyi anlamıyoruz. Sanki ya biz Fransızız ya onlar Fransız, ortada bir tercüman yok ve bizler bize anlatılanlar konusunda kalem dahi oynatamıyoruz. 2 ayın sonunda, bu arada 60 kişinin tamamı aynı sıkıntıyı çekiyoruz. Dedik ki bu böyle olmayacak. Hani bırakıp geri dönüp üniversiteyi de hazırlanamayacağız. Çünkü biz çift sınav döneminin öğrencileriyiz. İşte hem ÖSS var hem ÖYS var. İkisiyle aynı anda uğraşmak gerçekten hiç akıl alır değil. Ne yapalım? Üst sınıflardan birine soralım. Niye biz bunu yaşıyoruz? Yani çok mu aptalız? Çok mu problemliyiz acaba? Yakaladık birkaç kişi. Ya dedik 2 ay oldu. Biz hiçbir şey anlamıyoruz. Dinlediklerimizden kelimesi kelimesi hani yazacağız ama yazamıyoruz bile. Önce bir gülümsedi yakaladığımız arkadaş. Biraz daha sabret. Biraz daha sabredin. Şöyle bir 15-20 gün daha sabredin. Bir sabah kalktığınızda her şey sizin için berraklaşacak ve anlamadığınızı zannettiğiniz her şeyi anlamaya başlayacaksınız. Aslında çok tuhaf gelmişti. Hani kimsenin elinde sihirli değnek falan yok. 2 aydır anlamadığımız şeyi nasıl 2 hafta sonra bir sabah kalkacağız ve anlayacağız? Ama gerçekten de söylediği gibi oldu. Yaklaşık 2 hafta sonra sanki biri elinde toz beziyle beynimizdeki bütün o karanlık noktaları silmiş, temizlemiş ve biz her şeyi anlar, teorem ispatlar hale gelmiştik. Burada birinci nokta. Beyin zorlanmaya alışkın bir organ ve biz belli bir eşik değerine kadar onu zorladığımızda hiç yapamayacağımızı ve asla başaramayacağımızı düşündüğümüz bir yerde umutsuzluğa kapılmaz, yapamayacağım, yapamıyorum sözcüklerin ardına sığınmazsak eşik değerini aşan beynimiz kendini adapte ediyor. Çünkü insan adaptasyon yeteneği yüksek canlılardan bir tanesi. 60 kişinin girdiği Yıldız Teknik Matematik bölümü her sene 2 ya da 3 mezun vermesiyle övünür. Biz o sene 55 kişi mezun olduk. Şu an herkes dünyanın dört bir tarafında çok kıymetli yerlerde ve çok kıymetli işlerle uğraşıyor.
Üniversiteden mezun olduktan sonra ilk yüzüme çarpan duvar kadından matematikçi olmaz ifadesiydi. Bunu bana söyleyen yöneticime onu çok yakın zamanda koltuğundan edebileceğimi <laughs> söylemiştim ve kısa süre sonra da bu gerçekleşti. Çünkü önünüze konulan tabuları, toplumsal dayatmaları kabul etmek zorunda değilsiniz. O dayatmaların dayandığı bir mantık, matematiksel mantık yoksa, geçmişten gelen öğrenilmişliklerle sizi yönlendiriyorlarsa lütfen dikkate almayın. Kısa bir süre sonra daha Facebook'un bile olmadığı bir dünyada 2-3 arkadaşla birlikte veri analiz ederek şirketlere ürün satmaya karar verdik. Tabii ilk kapısını çaldığımız şirket gülmekten yerlere yattı. Hani benim bu kadar yıllık deneyimim var, sen topladığın verilerle bana neyi üretmem gerektiğini, nerede satmam gerektiğini mi anlatacaksın? Biraz zorlandık, eğitim camiasına girdik. Fena da gitmiyorduk. O dönemde aslında yeni başlayan bir startup'ın ortağı haline gelmiştim. Hayatta muhakkak risk alın ve aldığınız risklerle öylesine düşün ki hiç kalkmayacakmışçasına düşün ve kalkmayı başarın. Çünkü bu yaşadığınız travma hayatta bir daha hiçbir şeyin sizi yıkamayacağını gösterir. Ve vazgeçtiğiniz şeyler için yeniden başlayabilme enerjiniz olduğunu unutmayın. Şirket çok başarılı bir noktaya gelmişti. 2009 sabahı annemin geçirdiği krizle karşılaştım ve onu kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldığım için şirketteki bütün hisselerimi devrettim. O benim tek annemdi ve ona bakmaya karar verdim. Bu arada da yarım bıraktığım bir yüksek lisans vardı ama kariyer planlarım tamamıyla alt üst olmuştu. Olsun, sağlıklıysam, düşünebiliyorsam, enerjim varsa ve hayata dair yapabileceklerimden umutluysam her zaman yeniden, her zaman sıfırdan başlayabilirsiniz. Çünkü sıfırdan sonrası bir, birden sonrası 10, ondan sonrası 100. İstanbul Üniversitesi'nde akademisyenlik teklifi aldım. Akademisyenliği 7 yıl boyunca İstanbul Üniversitesi'nde devam ettirdim. O dönemde çok çeşitli alanlarda, örneğin çocuk suçluluğuna yönelik matematiksel modelleme projeleri yaptım. Ya da 2016 yılında üstün yetenekli sporcuların tespit edilebilmesiyle ilgili giyilebilir cihaz tasarımı patentleri gerçekleştirdik çok güzel bir ekiple. Yani dünyanın şu anda sporda yapay zekayı konuştuğu bir dönemde ben 2016 yılında bunların patentlerine sahiptim. Üstelik de spordan anlamam, takımda tutmuyorum. Bu hayat hikayesi 7 yıllık İstanbul Üniversitesi'ni sonlandırmaya karar verdiğim gün tekrar bir dönüm noktasına girdi. Çünkü hayat sosyal biri değilim. Maalesef hayat bana o konuda çok adil davranmadı. Çok destekleyici bir anne babam olmadığı için aslında kitaplardan başka ve kardeşlerimden başka çok fazla bir dünyam olamadı. Ama muhakkak benim yaptığımı yapmayın, bir hobi edinin ve çalamıyor olsanız bile muhakkak iki elle çalınabilecek bir müzik aleti çalın. Çünkü beyninizin her iki yarım küresini de aktive edeceği için öğrenme süreçlerinizi geliştirecek.
İstanbul Üniversitesi'nden ayrılmaya karar verdiğim gün herkes bana şunu söyledi. Çok büyük bir aptallık yapıyorsun. Bu arada ayrılma hikayem de şöyle. Bir pazartesi sabahı kalktım. Bir şey değildir çünkü işim benim hobimdir. Severek yaparım. İşimi hala seviyorsam kurumumu değiştirme vakti gelmiştir dedim. O pazartesi günü çeşitli üniversitelerin rektörleriyle görüştüm. Akşam bir kağıda, lütfen bu da bir kırılım noktası unutmayın. Bir kağıda benim için ne önemliyi çıkardım, alt alta yazdım. Yanlarına ne kadar önemli olduğuna dair sayılar verdim. Sonra bu sayıları kapatıp her üniversite için yol, maaş, kaç puan diye puanlar verdim. Sonrasında o sayıları çarpıp topladım. En nihayetinde bir üniversitenin sayısal değeri çok büyük çıktı. Salı günü istifamı verdim. Çarşamba günü eşyalarımı topladım. Perşembe günü o üniversitede başladım. Dolayısıyla risk alın. Risk alabilmek sizi güçlü kılar. Ama bu riski alırken duygusal riskler üzerine değil, mümkünse ayakları yere basan şekilde hareket edin. Sonrasında Amerika macerası başladı. Emin olun hayatımın en zor deneyimlerinden bir tanesiydi. Yurt dışına çıkacaksanız lütfen bunu erken yaşlarda yapın. Belli bir yaştan sonra emin olun ev arkadaşı erken yaşlarda yapmak bazı alışkanlıkları kazanmamanız konusunda size yardımcı olacaktır. Amerika'ya ilk gittiğimde o zamanki postdoc'um elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisliği bölümündeydi. İlk 19 gün kendimden nefret ettim. Ve bir köşe koltuğunda battaniyenin altında oturdum. Çünkü ben Akdeniz insanıyım. Benim için sıcak hava 23 derecedir. Onlar için sıcak hava 10 dereceydi. Dolayısıyla bu 10 derecede hayatı tutunmaya çalışıyorsunuz. Götürdüğünüz her şey yazlık kıyafet. Mutsuzsunuz, yemekleri size benzemiyor, kültürleri size benzemiyor. 19 günün sonunda yapacak bir şey yok, geri dönmeyeceksin. O zaman alış bakalım dedim. Benden önce gitmiş olan arkadaşlarımla konuştuğumda 19 mu gün sürdü sadece? Biz 40 gün uğraştık, 40 gün sızlandık, 40 gün geri dönmek istedik. Sen yine çok şanslıymışsın dediler. O sene dönerken bir hocam benden bir MIT bardağı almamı istemişti. Bardak, ana sevdiğim bir hatıra türüdür. Kendi kendime de bir alsam mı diye düşündüm. Sonra da dedim ki gitmediğim üniversitenin niye bardağını alayım ki? Belki bir gün. Bu dileğimin o gün kabul olacağını bilemezdim. 2019 yılının başında MIT'nin açtığı bir sınava girdim ama sınava girerken aynen şu modda. Beni mi alacaklar? Ama elimden geleni yaptım.
Hatta beni almayacaklarına o kadar emindim ki şu anki üniversitem İstinye Üniversitesi ile anlaşma imzalamıştım ve beni aldılar. MIT apayrı bir maceraydı. Orada olmak, ikinci defa Amerika'ya gitmek, yeni bir kültüre yeniden adapte olmak çok zor gelmedi. Fakat yurt dışında senelerce yaşayınca ve yalnız yaşayınca, ailenizden ayrı yaşayınca hayatta hiçbir şeyin ve hiç kimsenin sizi yıkamayacağını öğreniyorsunuz. Çünkü o ilk gittiğinizde o kadar dibe vuruyorsunuz ki yukarıdan başka gidecek yer olmadığını keşfediyorsunuz. Döndükten sonra Türkiye'de özellikle yapay zeka alanında çalışmalar yapmaya başladım ve henüz daha geleceğin meslekleri konusu konuşulmazken 2019'da radikal bir kararla meslektaşımla birlikte Geleceğin Meslekleri kitabını yazdık. Başta akademi camiası <laughs> olmak üzere pek çok insan tepki gösterdi. Olur mu böyle saçma sapan şey dediler. Hayatım bunları, ilginç cümleleri ezip geçmekle oldu. Bunları ezip geçerken ruhum hiç yaralanmadı mı? Evet, çok üzüldüğüm, çok yaralandığım pek çok noktalar oldu. Ama hayatta her zaman düştüğünüzde kalkabileceğinizi biliyorsunuz. Hiçbir şey zor değildir. Sadece üzerine yeterli derecede vakit ayırmadığımız şeyler vardır. Eğer bir şey size çok zor geliyorsa lütfen anne ve babalarınıza dönüp okuma yazmayı nasıl öğrendiğinizi size hatırlatmalarını isteyin. Ya da çarpım tablosunu nasıl ezberlediğinizi. Bunlar o dönemin, o zaman yaşadıklarınızın en büyük zorluklarıydı ve şimdi sizin için son derece basitler. Aslında zor gelen her şey, bir daha tekrar edeceğim, üzerinde yeterli derecede vakit ayırmadıklarımız, ayıramadıklarımız, kendimizden vazgeçişlerimiz. Hocam ne kadar başarılı bir hayat hikayesi anlattın. Hiç mi başarısızlıkların yok? Şu zamana kadar 10-15 yurt içi yurt dışı başarılı projeyi kapatmışsam 122 adet red ve başarısız projem var. Hepsini birbirinden daha çok seviyorum. Çünkü bana en çok şeyi öğreten başarısızlıklarım oldu. Başarılarınızdan bir şey öğrenemezsiniz. Başarılarınız sadece sizin kendinize olan güveninizi bir kat daha jilet gibi hale getirir. Ama başarısızlıklarınız öyle mi? Verdikleri dersleri asla unutamazsınız. Verdikleri dersleri unutmadığınız gibi nasıl bir daha aynı hataya düşmeyeceğinizi öğrenirsiniz. Bütün hayallerimi gerçekleştirdim mi? Tabii ki hayır. Hayal kırıklıkları insanlar içindir. Hayal kırıklığı yaşadığınızda kırıklıklarınızı yapıştırmaya çalışmayın. Yeni hayaller kurun. Yeni hayaller kurabilecek güce sahipsiniz. Ve bir kere şundan emin olun. Eğer bir hayaliniz için elinizden gelen her şeyi yaptıysanız ama buna rağmen gerçekleşmiyorsa Ve belki de yenisini kurmalısınız. Bırakıp gitmeyi bilmelisiniz. Hani şu lise duvarlarına yazdığımız meşhur bir laf var. Bırak gitsin, dönerse senindir, dönmezse zaten senin hiç olmamıştır. Hayallerimiz de böyle. Yeterli derecede çaba sarf ettiğimizde bir gün onlara ulaşabiliyorsak zaten bizimdir. Hiç ulaşamadığımızda zaten bizim olmamıştır. Hayal kırıklıklarım, başarısızlıklarım, hayatta en çok sevdiklerim, en çok gurur duyduklarım. Kimse sizi başarısız olacaksınız, risk alamayacaksınız diye bir şeyler söylerse üzerinde durmayın. Eğer bir şekilde devam edebiliyorsak, öğrenebiliyorsak, ilerleyebiliyorsak, merak ediyorsak, hayal kırıklıkları en güzelleri, başarısızlıklar en güzelleri, riskler en güzelleri. Benim hayat hikayemde kimsenin risk almadığı, startuplardan bahsetmediği bir dönemde risk almak ve startup kurmak vardı. Şimdi de akademisyenlik var. En çok sevdiğim ünvanım doktor ünvanı. Çünkü o ünvanı alabilmek için 1-1,5 ay bir ofis masasında yatmak zorunda kaldım. Yani dönüp baktığınızda bütün o anlatılan süslü ve parıltılı hikayelerin arkasında ciddi anlamda ya bir Picasso tablosu gibi kargacık burgacık, eciş bücüş hayatlar ya da çok büyük dramlar var. Hayat hiç kimseye adil değil. Baştaki noktaya geri dönelim. Bu adaletsizliğin içerisinde hepimiz kendimiz tırmalamak, hepimiz kendimiz ilerlemek zorundayız. Bu adaletsizlik ailemizden gelebilir, mesleğimizden gelebilir, işimizden gelebilir. Önce kendinizle barışın. Önce ne olursa olsun devam edebileceğinizi, düşseniz de kalkabileceğinize inanın. Her şey insanlar için. Teşekkür ederim.